Alma verme dengesinin tamamen allak bullak olduğu ilişki tipleri bunlar. Aldığınızdan çok daha fazlasını veriyorsunuz. Aldığınızdan daha fazlasını vermeniz temelde öz saygınızı, özbenliğinizi zedelemekle birlikte değersiz hissetmenize ve tükenmişliğe sebep oluyor. Tükenmişliğin fiziksel yorgunluk, bilişsel yorgunluk, duygusal yorgunluk boyutları var. Sürekli olarak bir saygısızlığa uğruyorsunuz. İhtiyaçlarınızın karşılanmadığını hissediyorsunuz toksik ilişkiler içerisinde. Romantik ilişkilerde kendini açmak önemli bir beceridir. Romantik ilişki doyumunu sağlayabilmek içinse önemli bir kriterdir. Ama toksik ilişkinin temel özelliklerinden bir tanesi burada kendini açmaktan ziyade kendini kollamanın var olduğunu, partnere karşı bir mücadele verildiğini görüyoruz. Gün sonunda baktığımızda bu bireylerin partnerleriyle birlikte olduklarında çok öfkeli olabildiklerini, depresif olabildiklerini, yorgun olabildiklerini gözlemliyoruz. Tükenmişliği hani dibine kadar yaşatan ilişki tipleri aslında toksik ilişkiler.